Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber ELONXCAT projesini inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, siteye girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. ELONXCAT maskotumuz sol tarafta bizi karşılıyor ve de aynı zamanda bir meme token projesi. Ama diğer meme tokenlarda e, farklı olan bir proje olmuş arkadaşlar. Bu arada videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Burada hemen SpaceX ve X meme projesi olarak e, aklımıza geliyor. X'ten, yani Twitter'ın isminin değişmesiyle de beraber. Tabii şu anda Twitter'la bir bağlantısı yok projenin ama eğer istendiği gibi çıkarsa ve ilerlerse de gayet de ilişkili bir proje olacaktır arkadaşlar. Ve de yatırım tavsiyesi olmadığını da tekrardan belirtmiş olayım arkadaşlar. E, alt kısımda gelişmiş Web üç ekosistemi, staking, D E X, A I ve oyun, N F T pazarı, K Y C artı denetlenmiş bir proje olduğunu da görebiliyoruz ve çokça e, yerde de yer aldığını, A I olsun, oyun olsun, N F T gibi dallarda da yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu sayfaya geldiğimizde de bizi satış öncesine katılma butonları karşılıyor arkadaşlar. Geri sayımı görüyoruz burada satış öncesine katılmak için gördüğünüz üzere. U S D T ve B N B cinsinden de alım yapabiliyoruz. U S D T'yi seçtim ve burada B S C A üzerinden almak istediğiniz tutar girdikten sonra da burada gördüğünüz gibi ELONXCAT miktarını bize otomatik olarak dönüştürüyor. Ve burada cüzdanınızı bağlayarak da kolaylıkla işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz MetaMask cüzdanınızı bağlayarak da kolayca işlem yapabiliyorsunuz. Bunu da burada göstermiş olayım. Alt kısma geldiğimizde, e, burada bize YouTuber'ları koymuş site. Aynı zamanda alım bu kadar da kolay. Eğer aklınızda soru işareti kaldım diye hemen bir baktım. Bu kadar basit yani. E, yazmak, is-, almak istediğiniz tutarı yazıp işlemimizi kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar alt kısma geldiğimizde de çok köprü kullanımı diye de bizlere karşılıyor. ELONXCAT projesinin B N B zinciri, Ethereum, Polygon ve Solana, Tron gibi geniş bir çok zincirli ağ kapsadığını görebiliyoruz ve bu ağlar üzerine de inşa edilmiş bir meme belirteci, yani coin olduğunu bizlere söylüyor. Amacı da D E X ve C E X listingleri yaparak kendini daha da duyurmak ve projeyi büyütmeyi hedeflediklerini de bizlerle paylaşıyorlar arkadaşlar. ELONXCAT projesi şu anda bir airdrop düzenliyor arkadaşlar, aynı zamanda airdrop etkinliği. Buna katılmak da gayet basit. E, videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Gördüğünüz gibi yüksek miktarda bir ELONXCAT meme token dağıtımı olacak arkadaşlar. Hemen siz de katılıp buradan, e, hak almayı talep edebilirsiniz airdrop sonunda. Tabi bunu yapmak için de buradaki görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Gayet basit şekilde bu görevleri yerine getiriyorsunuz. Sosyal medyalarda, mecralarında takip alarak buradaki görevleri yapıyorsunuz ve de siz de katılabiliyorsunuz kolaylıkla. E, burada hemen bizlere söylediği gibi Büyük bir yolculuğa buradan başlıyoruz demiş ve büyük bir sahip olma şansınızı yakalayın diyor. ELONXCAT devriminin bir parçası olun, ne kadar görev tamamlarsanız da kazandığınız ödüller de o kadar büyük olur diye tekrardan belirtmişler. Bu ödüller neye göre verilecek? Onu bize söylemiş. on bin katılımcıya dağıtılacak miktar ve de burada da toplam ilk, ilk iki yüz elliye de ekstra bir ödül havuzu sunmuşlar. yüzde yetmiş katılındı diyor. Lütfen hızlı bir şekilde katılın. Satış öncesi satış bundan hemen sonra hazır olacaktır diye de belirtmişler. Airdrop'tan hemen sonra yani. Canlı topluluklarımıza katılın ve görevleri yaparak da airdrop'a hak kazanın. Alt kısma doğru gelelim kaldığımız yerden. ELONXCAT presale bağlantıları da bizlere sunulmuş arkadaşlar. Seviye bir, seviye iki ve seviye üç, seviye dört olarak. Burada arkadaşlar tabii önden alım yapan arkadaşlar daha da şanslı oluyor gördüğümüz üzere seviye birden. Çünkü daha düşük bir fiyattan alım yapmış oluyorsun. Bu kısmı da gösterdik. Alt kısma doğru gelelim bakalım arkadaşlar. ELONXCAT başarılarını bizlerle paylaşmış. Yani burada e, takas olacak soru oyunları gibi. Daha sonrasında N F T pazar yeri ve A I ile de ilgili gelişmelerin olduğunu bizlere gösteriyor. Birazdan daha detaylı şekilde göreceğiz zaten. ELONXCAT soru oyununu hakkında bizlere bir açıklama yapmış. Burada ELONXCAT arayışı oyun kripto para birimleriyle harmanlayan ve para ekosistemi içinde bir blockchain oyunu olduğunu bizlere söylüyor. P V P, P V E zorlukları sunduğunu ve oyunculara macera, strateji ve sosyal etkileşim ile, e, burada jeton kazanmayı da hedeflettiği bir oyun o projesi olduğunu bizlere de gösteriyor aynı zamanda arkadaşlar. Gayet güzel bir proje olmuş. N F T pazar yeri hakkında da benzersiz koleksiyonlar sunduğunu, ELONXCAT Coin N F T pazar yeri ve özel farklılık özelliklerine sahip benzersiz koleksiyonlara sahip olacağını söylemiş. E, proje ile aynı anda başlatılacakmış arkadaşlar N F T projesi de. Aynı zamanda N F T kutusu ve airdroplarla da beraber bizlere ödül olarak da dağıtılacağını N F T'lerin burada bizlere söylüyor. E, birkaç tane N F T'sini de görüntüleyebiliyoruz burada arkadaşlar. Koleksiyondaki kartlarımızı N F T'leri keşfette açılacaktır. A I ile ilgili gelişmelerde de A I Power içeriğinde yazı ile ilgili bir S E O çalışması yapacaklar. A I görüntü oluşturucu, A I sohbet botu ve A I koduyla ilgili de gelişmeler yapacaklar arkadaşlar. A I kısmında da bildiğiniz üzere A I'de hızla gelişen bir, e, sektör haline geldi. Buraya da el atmaları güzel olmuş projenin. ELONXCAT Coin Swap teknolojisi hakkında da bizlere, e, burada Swap özelliklerinin Binance akıllı zinciri yani B S C A üzerinde önde gelen merkezi olmayan bir değişim D E X platformu olmayı da hedeflediğini söylemiş arkadaşlar. ELONXCAT meme coin ve ekosistemi için uyarlanmış olduğunu, e, ve de swap kesintisi jeton swap'lerini kolaylaştırarak da likit havuzları sağlayarak verim de artıracaklarını bizlere söylemişler.
Aynı zamanda yenilikçi bir özellik sunarak da likiditeyi arttırmayı, adil ticareti sağlamayı ve genel ELONXCAT topluluğunun büyümesini hedefledikleri bir çalışma olmuş. Tokenomik kısmına bakalım hızlıca. Burada da presale için yüzde yirmi, ha, e, burada Project için yüzde yirmi beş, hava damanı için yüzde on, likidite için yüzde onluk bir pay, pazarlama için yüzde yirmi, değişimler için yüzde beş ve ekosistem fonları için de yüzde onluk bir dilim söz konusu ayrılmış arkadaşlar bunlar da. Halka açık olarak bizlerle de paylaşmışlar aynı zamanda. Ee, hoş geldiniz ELONXCAT Staking kısmında ise iki yıl boyunca dağıtılacağını ve claim yayınma başladığını talep edilebilir olacağını da söylüyor. Jeton ödüllerinin dağıtımı gerçekleşme planlaması sistemlerini bizlerle paylaşmışlar burada. Ödüllerinizi de talep edebilir olacaksınız aynı zamanda. Ortaklarını paylaşmış bizle arkadaşlar burada. Proje özellikler ve ekiplerini de koymuşlar. Alım yapmayı zaten gösterdik kolayca. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra e, ELONXCAT seçiyorsunuz ve B N B, U S D T, Ethereum herhangi birini seçerek de buradan işleminizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınızı bağladıktan sonra kolaylıkla işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yol haritalarını paylaşmışlar. beş aşamadan oluşan gördüğünüz üzere aşama birde burada topluluk binası, jeton oluşturma, sosyal kanallar doğdu ve daha sonrasında K Y C denetimi ve e, burada C E X listingleri, e, D E X Tools'lar olsun, A I güncellemeleri olsun, çeşitli hedefler roadmap'te bizleri bekliyor olacak. Aynı zamanda bunu white paper'ı açarak da daha detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Buradan gelip siz de kolayca bakabilirsiniz arkadaşlar sıkça sorulan soruları. Son olarak da bizlere sosyal medya adreslerini bırakmışlar. Hemen buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.